Merhaba değerli spor sever arkadaşlar. Tekrardan bir videoda daha buluştuk. Bu videoda idman videosu olmayacak. Biraz sohbet videosu ve bilgilendirme videosu olacak. Bu videoda powerlifting'den konuşacağız. Powerlifting sporundan konuşacağız. Aslında Türkiye'de birçok kişiye yabancı olan ama dünyada da bilinen, tanınan bir spor aslında. İlk önce powerlifting sporunun oluşumundan biraz bahsedeceğiz. Daha sonrasında powerlifting Türkiye'de ve dünyada ne durumda? Yani Türkiye'de ne durumda? Türkiye'de powerlifting sporunu yapan powerlifter arkadaşların nelere ihtiyacı var? Beklentileri nelerdir önümüzdeki yıllarda? Bundan biraz bahsedeceğiz. Bir de en çok karıştırılan bu vücut geliştirme sporu için yapılan idmanlarla powerlifting sporu için yapılan idmanlar birbirine çok girift olduğu için, çünkü aynı kaynaktan geliyorlar. Bahsedeceğim ondan biraz. Çok birbirine karıştırıldığı için çok fazla eleştiriler geliyor. Benim gibi powerlifting sporu yapan ve başka sporcu arkadaşlar da aynı şekilde. Bundan biraz bahsedelim. Aslında powerlifting'in tarihine baktığın zaman vücut geliştirme ile beraber başlayan bir şey var. Tarihi var. Powerlifting sporu çok önceki vücut geliştirme sporu yapan insanların, o zaman tabii anabolik steroidler olmadığı için bu iş öyle kolay değildi. Hani şu anda da gerçi kolay değil. Şu anda da meşakkatli bir süreç ama hani kasın gelişme süresi, gelişme süreci gerçekten o dönemlerde daha meşakkatliymış şimdikine göre. Çünkü kasın kütle kazanması için, gelişebilmen için kesinlikle bir vücut geliştirmecinin o dönemde ihtiyacı olan şey güç kazanmak. Güç kazandıkça daha çok ağırlıklar kaldırabilmek ve daha çok ağırlıklar kaldırdıkça da kasın gelişme ihtiyacı ve buna göre bir tepki gösterip vücudun gelişmesiyle alakalıydı o dönemde. Dolayısıyla aslında o dönemde vücut geliştirme sporunu profesyonel olarak yapan vücut geliştirmecilerin bir nevi powerlifting sporu da yaptığını söyleyebiliriz. Çünkü inanılmaz ağırlıklarla bu işi yapıyorlardı. Bench, squat işte olsun veya bacak adelesi için, gerek kol adelesi ve göğüs omuz adelesi için çok ağır ağırlıklarla idman yapıyorlardı. Çünkü oradaki hedef kendini güçlendirmek, yani kası güçlendirmek ki daha fazla görüntü açısından adeleli, yani podyuma çıktığı zaman bir adım önde olabilsin diğer sporculara karşı. Powerlifting aslında güçlü, daha önceki zamanlarda, eski tarihlerde güçlü vücut geliştirmecilerle ortaya çıkan bir spor. Tabii şu anda baktığımız zaman artık anabolik steroidler çok fazla profesyonel vücut geliştirme yapan insanların arasında çok kullanılan ürünler oldu. Dolayısıyla bunlar hormonal yapıyı da direkt etkilediği için artık eskisi kadar güçlenmeye ihtiyaç olan, eskisi kadar ağır ağırlıklarla idman yapmaya ihtiyaç olan bir durum yok şu anda podyumda bir adım daha öne geçebilmek için.
Anabolik steroidlerle destekleyerek vücut geliştirme sporunu yapan insanlar tabii ki bir miktar ağır kaldırıyorlar hani normal sporculara göre ama sonuçta powerlifter kadar ağır kaldırmıyorlar. Ve ihtiyaçları da yok şu anda. Çünkü anabolik steroidlerin desteği zaten onların podyumda bir adım öne çıkmalarına yetecek derecede destek veriyor. Kasa bir miktar stres bindirip belli bir nominal ağırlık değeri belirleyip o ağırlıklarla vücut geliştirme yapabiliyorlar. Fakat powerlifting böyle değil. Powerlifting son dönemlerde şöyle bir gelişti. Dolayısıyla ağır kaldırmak da hani salonda yapılan hareketler, yani bu salon sporunda yapılan hareketlerde işte bench press, squat ve deadlift kategorilerinde, özellikle bu üç ana kategoride <clears throat> tek seferde en ağır ağırlığı kimin kaldırabileceği konusunda bir amaçlanıyor, bir amaç oluyor bu yarışmalarda. Aslında vücut geliştirmeyle beraber daha çok haltere benzeyen bir tarafı var powerlifting'in. Yani vücut geliştirmenin içinden çıkıp ama halterin kurallarına göre hareket eden. Çünkü bir kategoride 3 hak veriliyor size. Belli standartlarda, yani belli standartlara uyarak, faul yapmayarak hakemlerin kontrolünde her kategori için bench press, deadlift ve squat kategorileri için 3 kaldırış yapıyorsunuz. Burada en ağırı kaldıran, kendi sikletinde en ağırı kaldıran sporcu diğer sporcuyu geçmiş oluyor. Buradaki şey bu aslında. Aslında powerlifting sporunda ağırlık amaç oluyor. Yani vücut geliştirmede ağırlık biraz araç oluyor. Yani vücut geliştirmek için araç oluyor. Dolayısıyla şunu yapmak gerekiyor. Yani vücut geliştirme ile powerlifting'i çok karıştırmamak gerekiyor. Mesela powerlifting'de bench press yapacağın zaman bizim arc dediğimiz, yani şu belini yukarı doğru kaldırıyorsun. Tabii ki kalçan bench'ten kalkmayacak vaziyette. Neden göğsünü yukarı doğru kaldırıyorsun, arc veriyorsun? Çünkü mesafeyi kısaltmak için. Mesela bu sporda halterde olduğu gibi kısa boylu, kısa kollu kişiler daha avantajlıdır. Mesela deadlift'te olsun, bench press'te olsun veya squat'ta olsun. Mesafeyi kısaltıp daha kısa mesafede ağırlığı kaldırabilmeye çalışıyorsun standartlar ve kurallara uyarak. Ama vücut geliştirme yapan kişinin amacı ağırlık kaldırmak değil. Ağırlık kaldırmak onun için bir araç. Dolayısıyla belini hiç yerden kaldırmadan, mesafe sorununu dert etmeden adalesini çalıştırabilecek kadar bir ağırlık belirleyip o ağırlıkla adalesine gerekli stresi bindirip vücut geliştirme sağlayabilir. Powerlifting'de bu böyle değil. Powerlifting anlattığım gibi bu şekilde bir spor. Dünyada da birçok yerde tanınan bir spor aslında ama ülkemizde yeni yeni aslında tanınıyor. İlk biz yarışmaya katıldığımızda 2017'deydi herhalde, burada şeylerde var, ödüllerde, madalyaların üzerinde yazıyor. 2017 yılında yani 30-40 kişi falan katılmıştı.
Türkiye'de düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda powerlifting yarışmasına, ama şu anda bir yarışmaya 200-250 kişi, 300 kişi katılabiliyor. Gençler arasında da bu spor bayağı aslında trend oldu. Bu sporla ilgili bilgi veren çok değerli hocalar da Türkiye'de oluştu. Bu konuda gençlere örnek olabilecek birçok yarışmacı arkadaş da var. Hatta yani ben 43 yaşındayım. Bu sporu musabık olarak yapıyorum. Yani 50-52 yaşında arkadaşlar da var, abilerimiz de var bu sporu yapan ve inanılmaz dereceler alan. Mesela Murat Tuğral hocamız, buradan selam söylüyorum hepsine. Murat Şirmen hocamız ve Osman Kalçın isimli genç bir arkadaşımız da katıldı bu sporda aramıza ki o da inanılmaz başarılı şeyler, kaldırışlar yapıyor. Bench press kategorisinde katılıyoruz. Ben de single bench press'te katılıyorum. Daha önce söylediğim gibi powerlifting'de deadlift, squat ve bench press kategorileri var. Bu kategorilerde bench press'te sadece bench press olarak katılabiliyorsun. Single bench press kategorisi diyorlar buna. Biz bu saydığımız arkadaşlar single bench press kategorisinde katılıyoruz. Murat Şirmen hocamın, Murat Tural hocamın dünya şampiyonlukları, Avrupa şampiyonlukları, işte Rusya'da ve birçok yurt dışındaki ülkelerde de dereceleri var. Gerçekten bizi gururlandırıyorlar. Ülkemize inanılmaz dereceler katıyorlar. Ki başka sporcu arkadaşlarımız da var powerlifting'de, internette de görebileceksiniz. Cenk Koçak arkadaşımız var. Yaklaşık 125 kilo civarında inanılmaz bir fiziğe sahip ve deadlift'te, squat'ta kaldırışları çok iyi. Bench'te de çok iyi. Dünya rekorları var. Osman Kalçın arkadaşımızın, genç arkadaşımızın dünya rekoru var. Bu kadar bu spora gönül vermiş ve bu sporda başarılı olan, gerçekten ülkemize madalya getiren insanlar olmasına rağmen ülkemizde powerlifting sporunun federasyonunun olmaması çok büyük bir eksik. Powerlifting sporcularının isteklerinden ve eksiklerinden bahsedecektik. İşte bu bir eksik. Yani sonuçta belki bu arada başka ülkelerde bunun federasyonları var. Devlet destekli. IPF diye mesela federasyon var. WPC federasyonu var. Birçok sayamayacağım. En az 5-6 tane federasyon var. Bunların yarışmalarına biz katıldık. Gerek burada gerek Avrupa'da da veya Rusya'da veya başka ülkelerde de yarışmalar düzenliyorlar. Ne oldu? Peki ne oluyor Türkiye'de federasyon olmazsa? Dolayısıyla bu Spor Bakanlığı'nın desteği olmadığı zaman imkanlar dahilinde kendi imkanlarınla beslenmeni, idmanı, spor salonu masraflarını karşılamak durumunda kalıyorsun. Veya bir yarışmaya gideceğin zaman, geçen mesela Rusya'ya, Moskova'ya gitti bu saydığım arkadaşlar. Murat Hoca, Murat Şirmen, Murat Tuğral ve Osman Kalçın arkadaşımız. Sadrettin Hocam da var bu arada, unutmayayım. Sadrettin Hocam da şu anda Strongman yarışmalarına hazırlanıyor. Hem powerlifting hem strongman yapıyor.
Çerkezköy'de spor salonu var. Çok müthiş bir spor salonu. Gidip bir ara ziyaret etmek istiyoruz ama bu pandemiden dolayı bir yere gidemiyoruz. Umarım onu da ziyaret etme şansımız olur. Kendisine de buradan başarılar diliyorum. Çalışmalarını dikkatle izliyorum ve inanılmaz güçlü bir arkadaş ve iyi dereceler alacağını düşünüyorum. Murat Tural hocamız da bu arada Strongman yapmıştı. Strongman Powerlifting'den biraz farklı. Strongman'den çok bahsetmedim. Kısaca söyleyeyim. Aslında biraz parkur güç yarışması gibi Strongman. İşte bizim çiftçi yürüyüşü dediğimiz iki tane kalasın tutup taşınması, lastik kaldırma. Onun haricinde gene bench press, deadlift onlarda da var. Strongman'de de var. Farklı kategorilerde işte tır çekme gibi kategoriler de var. Araç çekme gibi. Bu dünyanın en güçlü adamı yarışmaları olarak duymuşsunuzdur mutlaka. Strongman olarak adlandırılıyor. Onunla ilgili de ülkemizde çok başarılı sporcular var. Barbaros Serdar Boran hocamız bu konuyla ilgili gerçekten çok büyük destekleri olan bir hocamız. Ankara'da kendisinin spor salonu Mamak'ta diye biliyorum. Ankara Mamak olması lazım. İnanılmaz başarılı. O da dünya rekortmanı. Yani dünya rekortmanı bir sürü arkadaşımız var bu konuyla ilgili. Fakat Spor Bakanlığı tarafından desteklenemiyor bu arkadaşlar. Neden? Çünkü bir federasyon yok. Valla geçen konuştuğumuzda şöyle bir şey oldu. Halat çekme federasyonu bile varmış. Yani bu şeyde halat çekmenin <laughs> federasyonu varken powerlifting gibi sporcuların dünya şampiyonu ve rekortman sporcuların olduğu bir ülkede neden bu iş devlet destekli olmasın, neden federasyon olmasın? O da gerçekten bizim kanayan yaramız. İnşallah ilerleyen zamanlarda bizim için artık çok faydası olacağını zannetmiyorum ama ilerleyen zamanlarda gençlerimiz için çok faydalı olur eğer bir federasyon kurulabilirse. Buradan da duyurmuş olalım. Bu videoyu da paylaşırsanız birçok yerde de yayılacaktır, duyulacaktır. Dolayısıyla bir federasyon altında bu sporcularımızın bu emekleri vermesi, bayrağımızı yurt dışında dalgalandırılması ve ülkemize de bu şekilde gururlandırıcı madalyalar, dereceler getirilmesi daha iyi olacaktır. Dolayısıyla bu sporun sonuçta bir maliyeti var. Bunu insanların kendini karşılaması çok kolay olmuyor. Gene böyle olmasına rağmen inanılmaz derecelerde alınıyor. Dolayısıyla biz gene de vazgeçmiyoruz. Bu spor bir sevda, bir aşk. Dolayısıyla hani federasyon olsa da olmasa da biz zaten mücadelemizi vereceğiz. Ama federasyon olması tabii ki müthiş olacaktır gençlerimiz için. Yani bu sporu yapan insanları aslında bu sporla ilgilenmeyen insanlar pek anlayamaz. Neden diyeceksiniz? Ya saatlerce ağırlık kaldırıyorsun, tonlarca, kilolarca ağırlık kaldırıyorsun. Bir de üstüne spor salonuna para veriyorsun. Hem yoruluyorsun hem terliyorsun. Nasıl bir iş, nasıl bu işi yapabiliyorsun diye. Dolayısıyla bu herkesin hani zevkler, renkler tartışılmaz. Kasların geliştikçe, Daha önce basamadığın bir ağırlığı bastıkça veya iki kere bastığın bir ağırlığı üç kere bastıkça bundan ayrı bir zevk alıyorsun. Ayrıca fiziksel olarak da spor yapmayan insanlara göre çok daha farklı fiziğe ve güce sahip oluyorsun. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Kısa bir video çekmek istedim. Çok uzatmak istemedim. Sorularınız olursa yorum olarak yazarsınız. Yorumlarınız olursa da. Kanalıma abone olursanız bu serzenişlerimiz birçok yere yayılır ve faydası olur. Dolayısıyla kanalıma abone olmayı, like atmayı ve özellikle yorum yapmayı ki paylaşırsanız daha da süper olur. Unutmayın lütfen, bu bizim için önemli. Dolayısıyla inşallah powerlifting ülkemizde de dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi daha fazla gelişecek. Federasyonumuz da olacak inşallah ve dolayısıyla bütün Türk halkının da haberinin olduğu dünya şampiyonluklarımız olacak. Birçok dünya şampiyonumuz var. Bu videoda paylaşacağım onları tek tek. Birçok rekortmenimiz var ama bunu Türk halkının birçoğu bilmiyor. Çünkü medyaya çok fazla yansımıyor. Dolayısıyla ülke bakanlık destekli olmadığı için sadece bizim içimizde bir resmiyet kazanıyor. Yani dolayısıyla Rusya tarafında, yurt dışında bir resmiyet kazanıyor. Ana haber bültenlerinde görmüyorsunuz bunu. Dolayısıyla bu da bizim sıkıntılı olduğumuz bir yön. Dolayısıyla ülkemizde futboldan, güreşten, basketboldan daha başka sporlar da var. Olimpiyat sporları, artistik patinaj sporu dediğimiz, işte yüzme dediğimiz sporlar, jimnastik dediğimiz sporlar, bunlar da var. Dolayısıyla powerlifting sporumuz da var ki dünya şampiyonlarımız var, rekortmenlerimiz var. Bunların da en kısa zamanda ülkemizde daha fazla değer görmesini ve her aldığımız derecede ana haber bültenlerinde haber olacak kadar bu ülkede trend olan bir spor olmasını diliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu spora desteğinizi bırakmayın. Her zaman sporla kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.